Dalgalı Matematik kanalından herkese merhaba. Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk'un açıklamalarını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bakanımız Ziya Selçuk yüz yüze eğitimde sayısal verileri açıkladı. Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim döneminin açılış konuşmasını gerçekleştirdi. altı bin birleştirilmiş sınıf ile iki bin yedi yüz anaokulunda yüz yüze eğitime başlandı. İkinci yarı yılın hayırlı olmasını dileyen Selçuk şöyle konuştu. Şu an itibariyle köylerimizde bulunan ilkokul düzeyinde yaklaşık altı bin birleştirilmiş sınıf ile iki bin yedi yüz anaokulunda tam zamanlı olarak yüz yüze eğitime başlarken diğer öğrencilerimiz de ekranların karşısında yerlerini aldı. İkinci yarı yılın tüm öğrencilerimize, öğretmenlerimize ve velilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu hafta itibariyle ülkemizin bütün köylerindeki öğrencilerimizi okullarına kavuşturmanın ve gülümsemelerine şahit olmanın mutluluğu içerisindeyiz. Bu ilk adımı takip edecek diğer adımımız bir Mart'ta okul öncesi özel eğitim, ilkokul ile lise ve üniversite giriş sınavlarına hazırlanan sekiz ve on ikinci sınıf öğrencilerimiz için okulların kapısını açmak olacak. Ayrıca il ve ilçe merkezlerine salgının yaygınlık durumuna göre belirlenen ölçütler uyarınca okul risk değerlendirmesi yapılarak tüm sınıf düzeylerinde okullarımızı açma konusunda da ilin kendi koşulları doğrultusunda kendi adımını atabilmesi için gerekli hazırlıkları yapıyoruz. Bakanımız Ziya Selçuk okulların açılmasıyla ilgili attıkları tüm adımların uzun süren araştırmalar ve planlama süreçlerinin sonunda belirlendiğini ifade ederek bunun için çalışmaları adım adım yürüttüklerini dile getirdi. Sağlık güvenliğinin adil ve kontrol edilebilir olmasının kendileri için çok önemli olduğunu aktaran bakanımız, bu kararlılıkla bütün evlatlarımızın aynı sağlık güvenliği imkanları içinde olması için yirmi yedi Temmuz iki bin yirmide bakanlığımız ile Türk Standartları Enstitüsü arasında imzalanan eğitim kurumlarında hijyen şartlarının geliştirilmesi ve enfeksiyon önleme işbirliği protokolü kapsamında bir kılavuz yayımladık dedi. Evet, sizler de son dakika haberlerine Dalgalı Matematik kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.